Bugün video çekiyoruz. Bugün sadece video çekeceğiz. Hiçbir giriş yapmadan hemen videomuza başlıyoruz. Ya bıkmadınız mı abi ya? Deri, huru, kuş, but, bed, tot. Abi bahane buluyorsunuz gerçi. Gerçekten bir bahane buluyorsunuz. Bu ne şimdi? Ya gerçekten ben anlamıyorum bunları. Cinayet partisi yok. Koşanı yok. Doors? Evet. Lan bir susun, sussanıza oğlum ya. Dur bir dakika, kamerayı açmayı unutmuşum. Ay. Allahlar bu nedir ya?
Anneler günü airfry aldım diyor. Aa diyor, çok sevindim, teşekkür ederim hayatım. Ben de babalar günü.
3 kişi, 2 kişi varmış. Bari ben geleyim de 3 kişiyle olsun. Bu arada kulu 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 kulu.
Bu aldığımız telefon işte anneler günü, dedeler günü, nineler günü, efendim söyleyeyim doğum günü.
30 bin lira lan vicdansız.
Doğum günü. Ben sayıyorum zaten.
Bunlar ne diyor lan?
Oldu bebeğim, sen alırsın onu.
Oldu canım. Oldu, benim aletime biniyorsun. Sen alırsın diyorsun. Yok, bir de kendi aletini alıyor. Benim şeye takılıyor gerizekalı. Oy. Bu arada İslam'la.